Mondimotor'dan merhaba arkadaşlar. Bu videomda size motosiklet disk kilidini tanıtmak istiyorum. Krom kaplamalı iki anahtarlı motosiklet disk kilidi. Kilidin üzerinde yanında size alyan anahtarı da geliyor. Alyan anahtarıyla pili bittiği zaman pil yuvasından pili değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Disk kilidinin üzerinden anahtarı çıkartıyoruz. Motosikletimizin diski üzerindeki deliklere bu disk kilidini takıyoruz. Bu şekilde taktıktan sonra disk kilidi hareketi algıladığında ilk önce uyarı ikaz veriyor. Daha sonra hareketi algıladığında bu şekilde alarm ötmeye başlıyor arkadaşlar. Uyarı başlıyor. Sizler de bu disk kilidiyle ilgileniyorsanız eğer bizlere WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. WhatsApp beş yüz otuz dört yedi yüz yetmiş bir kırk sekiz kırk sekiz MondiMotor. Bu videonun altına N on bir mağaza linkimizi koyacağım. N on bir mağazamızdan bu ürünü ücretsiz kargo satın alabileceksiniz. Bu ürün size bu şekilde orijinal paketi içerisinde geliyor arkadaşlar. Çalışır halde pili takılı, alyan anahtarı da üzerinde. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun arkadaşlar.